Arkadaşlar merhaba. Geçenki videomda dediğim gibi devamını hazırlanma videomu falan çekeceğim demiştim. Ben bugün cilt bakımı yaptım. Ayakkabı da aldım ayrıca. Ayakkabıyı basit bir şey aldım, öyle siyah bir şey aldım ki hani belki okulda sorun çıkarırlar falan fistan diye. Şu şekilde. Arkadaşlar duş aldım. Duş aldım. Bunun yakasını kestim bu arada. Bunun yakası normalde çok dardı. Ben de kestim. Cildim bu şekilde. Gördüğünüz gibi müthiş maşallah. Götümü kaşıyorum. Nazar değmesin. Şimdi saçımın bakımını yaptıktan sonra bununla saracağım saç sosisiyle. Saç sosisiyle sardıktan sonra tırnakları takacağım. Öyle o şekil. Hani bunun haberini vereyim dedim. Şimdi saçımı açacağım. Bu arada cilt bakımı yaparken yüzümü yaktım. Saçımı açacağım. Ondan sonra yapacağım. Yaptıktan sonra açarım kamerayı da. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü hiç saçımı yaparken çekemeyeceğim. Şimdi saçımı kuruttum. Şuradaki sarıyı aldırmayın. Şimdi saçımı kuruttum. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde şu an. Şimdi saçlarımı saç sosisine saracağım. Sardıktan sonra gelirim. Ondan sonra tırnaklarımı takarım. Tırnaklarımı takınca bir daha gelirim. Kısa yapmaya çalıştım. <laughs> Ama perçemlerimin ne olacağını zannetmiyorum. Tekrardan yapmayı deneyebilirim belki. Ama böyleyim şu anlık. Yine geldim. Tırnakları yapacağım. Törpüleyerek başlayacağım tırnaklarımı. Tekrardan en başından. Bugün aslında tüm tırnağımın bakımını yaptım ben. Göreceğiniz üzere. Tüm bakımını yaptım ama şimdilik hani törpülüyorum ki ne olur ne olmaz tam sıkı tutsun diye. Şimdi ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, tırnaklarım da bitti. Şöyle diğerini de göstereyim. Bu ucu da çıkmış. Neyse şu şekilde. Tırnaklarımı çok beğendim. Bir de aynadan göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Şu şekilde tırnaklarım böyle. Ben çok beğendim. Ben kapatıyorum. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Ben şimdi normalde bu kadar erken uyanmayacaktım. Gideceğim. Su falan içeceğim. Yüzümün şişinmesini bekleyeceğim. Sonra ne yaparım bilmiyorum yani. Çok erken uyandım.
Neden bu kadar erken uyandım bilmiyorum. Arkadaşlar, son dakika üşüdüm, üstümü değiştirdim. Uykum da bir daha gelmedi. 3 bardak su içtim. Bayağı büyük bardakta. Şimdi kahvaltı yapacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. O zaman arkadaşlarıma yazarım. Biraz beklerim. Hazırlamaya başlarım muhtemelen o şekilde. Kahvaltı yaptım. Sonra şimdi hala saat erken dişlerimi fırçalayacağım. Bu arada ayakkabımı süsledim. Size onu göstermek istiyorum. Bakın. Görünüyor mu? Bu şekilde süsledim. Ben çok sevdim bu arada. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Yağmur başladı. Arkadaşlar, şimdi hazırlamaya başlıyorum çünkü saat yaklaştı. Ben şimdi makyaj yapacağım. Çok hafif bir makyaj yapacağım çünkü okulda bayağı kızıyorlar. Ondan sonra saçlarımı falan açacağım. Makyajın videosunu çeksem mi bilmiyorum. Neyse, başlayayım yapmaya. Çok uzun olursa keseriz. Çok belli ya. Bence düşünmek önemli. Allık da hafif olsun. Ben kusur yapıyorum. Çünkü Messi görler. Öyle. Böyle göz altları kırmızımsı morumsu ya. Aynen. Şimdi alt kirpiklerimi ben süreceğim. Ben ya. Burada kamerada çok öcü gibi çıkıyorum ama öyle değil normalde. Dudağıma çerçeve falan yapmayacağım. Çünkü çok uzun sürür. Evet. Yine çok güzel oldu. Maşallah. Çünkü makyaj gideceğim için. Çünkü sabahın bir köründe uğraşmak o kadar boş ve yorucu geliyor ki. Göz altlarım niye kamerada bu kadar şey çıkıyor? Güzel oldu dudağımda. Şimdi absürt olan makyajım bitti. Heh, bak. Şöyle ışıkta göstereyim. Aynı bak, gözlerimin altı. Mor mor değil. Aşırı mor mor durmuyor. Şimdi bak, çok hoşuma gittim şu an aynada. Saçlarımı açıp geleyim. Şu an böyle tarayacağım. Perçemlerimi de düzelteceğim. Tekrar bir bakacağız. Formumu da giydim bu arada. Ben saçlarımı çok sevdim.
Çok hoş oldu ama perçemlerime toka takacağım ki daha da yukarı kalksın. Bir tık daha hacimli görmek istiyorum. Onun dışında formam kırışık. Bir de onu düzelteceğim sanırım.
Için
Geldik okula, okul, okul, okul.
Hamza bulur ya hocam.